Evet, HeranHaber Gezi dostları. Bursa'dayız. Bursa'nın tarihi doğal güzelliklerini, manevi büyüklerinin makamlarını gezmeye devam ediyoruz. Evet, şu anda İvazpaşa Mahallesi'ndeyiz. Osman Gazi ilçesine bağlı ve hemen arkamda gördüğünüz e, sarı evde e, bir hazret yatıyor. Allah dostu yatıyor. Tezveren Dede. Şimdi size burayı tanıtmak istiyorum. Hadi beraber gezelim. Evet, şimdi türbe evimizi içine girelim. Tezveren Dede Hazretleri Fatih Sultan Mehmet Han zamanında Buhara'dan gelip Buhara'dan gelip buraya yerleşmiş, Bursa'ya ve burada özellikle Lokman Hekim olarak o zamanın e, hekimleri daha çok bitkisel biliyorsunuz e, ilaçlarla tedavi ediliyordu. Bu şekilde e, nam salmış ve şifa dağıtmış. Normal, esas ismi Ataullah Efendi ama e, kendisine Tezveren Dede ünvanı verilmiş. Evet, girdiğinizde burası aslında bir e, bir mülk, bir aileye ait mülkmüş. Akraba bağı olmasalar da soyadı kanunundan sonra Tezveren ismini ailen e, adını alan bir aile tarafından bu türbe korunmuş ve ev şeklinde yukarıda evleri var. E, ahşap bakın gördüğünüzde. Burayı e, sol tarafı da biraz sonra gireceğiz. E, namaz kılınacak yer olarak da yapılmış ve burada gördüğünüzde çiçekler olsun, hem türbenin bakımında hem e, burada ziyarete gelenlere e, hediyelik alınabilecek e, birçok malzeme de satışa sunulmuş durumda. Ve Tezveren e, Dede'nin e, gelenlerin burada şifa bulduğunu, dualarının kısa zamanda kabul olduğunu e, söyleyerek insanlarımız buraya gerçekten rağbet ediyorlar. E, bugün sakin bir yer burası. Bugün geldik, çekim için tam da uygundu. Buradan da e, fiyatları uygun olan küçük eşyalar, hediyelik eşyalar alabilirsiniz. Evet, şimdi size hemen şu türbenin içine bir girelim. İçeride size çekimlerimi yap- göstereceğim. Sol tarafta e, namaz kılınabilecek, mevlid okulabilecek, ibadetini yapılacağınız bir e, mescit şeklinde salon var. Hemen girişte de bakın, Tezveren Dede'nin kabri burada yatıyor. Evet, ruhlarına Fatiha okuyalım. Mübarek zatlar e, Bursa'nın birçok yerinde evliya yatıyor biliyorsunuz ama biz de imkanımız olduğu sürece farklı farklı mekanlarına gidip kendilerini ziyaret edip sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Evet. Yukarısı buranın ev, hemen giriş katında bulunuyor. Hazretlerinin yeri. Evet, türbe kabirde burada girmiş olduk. Allah'ım bana, ben sana mecburum ve Allah ölmeden önce sana ulaşmayı kalpten diliyorum gibi e, birçok burada yazılar var. Yunus Emre'den olsun, diğer büyük zatların sözleriyle bezenmiş bir şekilde burası. Evet, yolunuz düşerse mutlaka Bursa'ya e, da buraya uğrayın. Tezveren Dede'nin huzurunda Fatiha okuyun dostlar. Evet, hemen türbeden çıktıktan sonra tekrar bahçeye geldik ve bu güzel çiçeklerin içerisinde bu videoyu sonlandırırken yolunuz Bursa'ya düştüğünde inanç e, yerlerinin, makamlarının ziyaret etmeniz gereken yerlerin başında geliyor Tezveren Dede Türbesi. Buraya da mutlaka gelin, birer buradaki hazretlere Fatiha okumayı ihmal etmeyin. Evet dostlar, HeranHaber her yerde, HeranHaber Bursa.